Arkadaşlar merhabalar. C programlama eğitim setimizin bu bölümünde string işlemlerine başlayacağız. Önceki derslerde biraz değinmiştik aslında. Özellikle strcpy fonksiyonunu işlemiştik yapılarda. Bu dersimizde ise diğer fonksiyonlarını, bu string'deki diğer fonksiyonları birlikte işleyeceğiz. C programlama dilinde stringler yani karakter dizileri C standart kütüphanesi aracılığıyla birçok fonksiyonla işlenir. Bu fonksiyonlar genellikle string.h başlık dosyasına tanımlıdır ve string işlemlerinde sıkça kullanılırlar. Slide'da gördüğünüz gibi başlıca 7 adet string fonksiyonu mevcuttur. Şimdi bunları sırasıyla teker teker işleyeceğiz. İlk fonksiyonumuz strlen fonksiyonudur arkadaşlar. Bu fonksiyon ile bir string'in uzunluğunu yani karakter sayısını buluruz. Şimdi programımızı açıp kısa bir örnekle konuya başlayalım. Şimdi tabii string.h'ımızı include etmeyi unutmuyoruz bu ders öncesinde. Şimdi ben bir char str, bir karakter dizisi oluşturuyorum. Bir string oluşturuyorum. Merhaba dünya diyorum. Bir boşluk bıraktıktan sonra merhaba dünya diyorum. Sonra printf ile arkadaşlar string uzunluğu diyorum. String uzunluğu. Bu strlen için arkadaşlar yüzde zu ifadesini kullanmamız lazım. Yani bu şekilde sonuç alıyoruz ve ters slash n ile de bir alt satıra geçiyorum ve strlen strlen ve str karakter dizimi bunu içerisine tanımlıyorum ve şurayı clearlayalım ve şöyle kaydedelim, çalıştıralım. Evet, string uzunluğu 16. Şimdi birlikte bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bir tane de hani ben tamamladım string'i diye bir null değeri döndürür ve bu null değeriyle birlikte string uzunluğum arkadaşlar 16 oluyor. Yani doğru diyebiliriz. Slide'ımıza geri dönelim. Strcpy yine bir string'i başka bir string'e kopyalamak için kullanılıyoruz. Şimdi bir tane strcpy fonksiyonunda iki argüman vardı. Biri source dediğimiz yani kopyalayacağımız ifade, bir tane de kopyaladığımız yer olan dest dediğimiz yerde kopyaladığımız yapı dizisi aslında. Hemen bununla da alakalı bir örnekle devam edelim. Şöyle yapalım hatta. Şöyle düzenli olsun burası.
Şöyle diyelim. Strlen kullanımı diyorum. Daha sonrasında strcpy kullanımı diyelim. Şimdi strcpy için char diyorum arkadaşlar. Kaynak açtım kapattım. Eşittir diyorum. C programlama. Tamamdır. Hatta P'sini de büyük yapalım. Kaynağımı yazdım. Bir de char hedef adında bir karakter dizimi var. Ve bu da maksimum 50 karakter alsın hedefte. Ve strcpy diyorum. Hedefi kaynağı, yani hedefi şöyle yapalım. Kaynak diyelim. Bu şekilde yapalım. Ardından printf ile yazdıracağız. Hedef diyeceğiz. Hedef iki nokta üst üste. Şurayı sileceğiz. Arkadaşlar bir yapı dizisinin göstericisi neydi? Yüzde S'ydi. Yüzde S mi yapıyorum. Ve buraya da ne yazacağım arkadaşlar? Hedef yazacağım. Ve bakalım doğru mu çalışıyor. Hemen ifademize bakalım. Evet, hedef C programlama diyoruz. Clear'la silelim. Devam edelim. Şöyle bir de bu şekilde tabii ki ifadeleri de kullanmayı unutmayalım. Şimdi burayı da aynı şekilde yorum satırı haline getirelim. Şimdi sıradaki fonksiyonumuza geçebiliriz. Evet. Strcat. Bu strcat fonksiyonu iki string'i birleştirmek amacıyla kullanılıyor. Yine iki argüman alıyor arkadaşlar. Hemen onunla da alakalı bir örnekle konumuza devam edelim. Strcat kullanımı diyorum. Kullanımı. Şimdi bir tane char s1 olsun adı ve bunun adı şöyle yapalım. Merhaba olsun. Merhaba. Char diyelim, S2 diyelim arkadaşlar. S2'de şöyle merhaba virgül boşluk dünya. Şimdi ben bu iki fonksiyonu birleştiriyorum. Strcat. Bu arada şunu da söylemek lazım. Burada bir hata yaptık. Şimdi strcat dediğim zaman S1 ve S2 diyorum. Bakın.
Şimdi buradaki S2'yi S1'in sonuna ekler. Şimdi benim bu haliyle bu karakter, yani bu dizim ekstradan bir karakter, bir harf almaz. Çünkü bir uzunluk belirtmediğimiz için maksimum uzunluğu içerine girdiğimiz değere göre aldı. Bundan dolayı bunu mesela 50 yapalım. Artık yani 50 karaktere kadar bu diziyi alabiliriz. Yani şimdi bu kez S2'deki S1'e birleştirilmiş oluyor ve printf ile şöyle mesela şurayı kopyalayalım. Printf diyelim. Birleştirilmiş diyelim. Yüzde S. Buraya da S1 ifadesini yapıştırıyorum ve hemen debug işlemleriyle birlikte devam ediyorum. Çalıştırıyorum. Merhaba dünya oldu arkadaşlar. Şurayı da kapatalım. Yorum satırı haline getirelim ve devam edelim. Bir sonraki fonksiyonumuz strcmp. İki string yapısını karşılaştırmak için kullanılır arkadaşlar. İki string'i birbiriyle karşılaştırmak için kullanıyoruz. Şimdi hemen başlayalım işlemimize. Str diyelim cmp. Şimdi öncelikle ne yapalım? Set char diyelim. Str1 olsun bunun adı. Ve A, B, C. Char diyelim. Str2 olsun. Bunun da karşılığı A, B, D olsun. Şimdi integer sonuç adında bir şey kullanmamız gerekiyor. Çünkü strcmp bir değer return ediyor arkadaşlar bize. Strcm yani bir void fonksiyonu değil de bir integer'lı bir fonksiyon arkadaşlar. Strcmp. Şöyle yaptık. Buradan str1 str2 şeklinde birleştirdim. Şimdi gelelim bu sonucun değerine göre ne olduğuna. Şimdi eğer ki if sonuç eşit eşit sıfırsa ne oluyor arkadaşlar? Bu iki string birbirine eşit oluyor. Printf stringler birbirine eşit diyorum. Bu tamamen fonksiyonun özelliği arkadaşlar. Yani bu fonksiyonun yapısal özelliği. Şimdi sıfır döndürdüğünü, sıfırdan büyük veya küçük döndürdüğü onun yapısı. Else if diyorum arkadaşlar. Else if.
Else if'te sonuç diyorum sıfırdan küçükse, yani sıfır sonuçtan büyükse bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Str1 str2'den küçüktür anlamına geliyor. Printf diyorum. Printf str1 str2'den küçüktür anlamına geliyor. Tabi bunlara hemen ters slash n'lerimizi de ekliyoruz. Evet ve son olarak else yapısında da tabii ki ne kaldı geriye? Printf str1 str2'den büyüktür diyoruz ve tabii ki u'larla şöyle yapalım. Evet, şimdi 3 durumu da aslında yaptık. Şimdi buradaki kıyas neye göre yapılıyor arkadaşlar? Şimdi biz karakterlerin, bu char'ların aslında bir ASCII kütüphanesine göre bir integer'a karşılık geldiğini size söylemiştik. Şimdi ben bir ASCII tablosu açacağım ve bunları birbirleriyle karşılaştıracağız. Evet, şimdi ASCII tablomuza baktığımıza göre bakın A'nın aslında integer karşılığı 65, B'nin pardon nasıl oluyor bu? Bu biraz karışık gibi geldi. Daha düzenli bir tablo varsa. A'mız 51, B'miz 52, C'miz 53, D'miz 54 şeklinde gidiyor. Şimdi koda dönelim tekrardan. Şimdi A, B, B'ler zaten eşit. Burada C var str1'de, D'de de str2'de de D var. Şimdi o zaman str2 str1'den büyük oluyor. Yani benim için şu printf'in dönmesini bekliyorum. Bakalım, görelim doğru mu düşünmüşüz. Evet, str1 str2'den küçüktür. Burada tabii şöyle yapacağız. Küçüktür diyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi strcmp fonksiyonu da bu şekilde kullanılıyor. Devam edelim kaldığımız yerden. Strcmp'yi de yaptık. Şimdi gelelim strchr fonksiyonuna. Bu da bir karakterin string içerisinde ilk geçtiği yeri bulmak. Bakın, ilk geçtiği yeri bulmak. Ve daha sonrasında ilk geçtiği yeri bulduktan sonra o ve onun devamındaki string'in yapısını, yani string'i döndürmeye yarıyor arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Hemen şöyle anlatayım. Şimdi str chr kullanımı diyorum. Str chr kullanımı diyorum. Char str eşittir merhaba dünya. Sonra bir tane de char diyorum. Bulunan diyorum. Bu ne demek anlamına geliyordu? Bu bir karakter dizisi anlamına geliyordu. Yani bir pointer char tanımladığım zaman aslında ben bir dizi tanımlıyorum ve dizinin aslında şu anlama geliyor. Char bulunan, şöyle bir şey tanımlıyorum ve bu sıfır elemanlıdır diyorum aslında. Yani hatta bir elemanlı diyorum. Bu şekilde, yani böyle bir anlama geliyor. Bundan iki diyelim hatta. Bu anlama geliyordu arkadaşlar. Şimdi şurada bunu char bulunan diyorum. Eşittir str chr yazıyorum. Karakter dizimi yazdım. Virgülü koydum ve ben buradaki A karakterini aramak istiyorum. Şimdi buradan başlayacak, gelecek, gelecek, A'yı burada bulacak. Sonra bu kalanı ekrana yazacak. Yani burada çıktığımda olacak? Aba dünya şeklinde bir çıktı vermesini bekliyorum arkadaşlar. Şimdi if diyoruz bulunan. Şimdi burada bir char döndürdüğü için bunu bir kontrol yapısıyla yapmamız gerekiyor. Yani true veya false dönecek arkadaşlar. Bu da bulunan diyorum arkadaşlar. Bulunan. Yani varsa, true bir şekilde dönmüşse printf bulunan karakterin adresi diyorum. Yüzde S koyuyorum. Ters slash n'i koyuyorum ve bulunan yazıyorum. Daha sonrasında else de, yani eğer bir şey bulunamadıysa da printf ile karakter bulunamadı diyerek yapıyorum. Hemen bunu da gösterelim hızlı bir şekilde. Evet, ABA dünya dediğim gibi A'yı buluyor ve bu şekilde döndürüyor diyebiliriz. Devam edelim. Str, str. Bu da bir string içerisinde başka bir string'i aramak. Şimdi burada bir karakteri arıyorduk. Burada direkt bir string'i arayacağız. Bu ikisinin farkı bu şekilde diyebiliriz. Şimdi hemen bunu yorum satırına getiriyorum.
Ve str str kullanımı diyorum arkadaşlar. Str str kullanımı. Şimdi ne yapıyoruz? Char diyelim. Str merhaba dünya, ben Mehmet. Bu şekilde bir string tanımladım. Şimdi tekrardan başka bir string tanımlıyorum. Yani bir pointer tanımlıyorum. Şimdi bunu tekrar tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Çünkü hani bu bazen benim bile kafamı karıştırabiliyor. Bu ifade ne demekti? Bu pointer aslında ben bir dizi tanımlıyorum anlamına geliyordu. Buradan da ne yapıyoruz arkadaşlar? Eşittir diyoruz. Str, str, buradan da str diyorum. Ve dünya yazıyorum arkadaşlar buraya. Şimdi burada da dünyayı bulduktan sonra dünya ben Mehmet'i döndürme. Yani bulduğu andan itibaren bir şekilde kalanını döndürüyor arkadaşlar. Şimdi tekrardan, hatta bu kadar da uğraşmayalım. Şöyle yapalım. Bulunan string adresi diyelim. Bulunan string adresi diyelim. Evet, şimdi bunu da çalıştıralım. String adresi ve karakter bulunamadı. Hatta burada da string bulunamadı diyelim. Debug işlemi yaptım. Çalıştırıyorum. Bakın dünya ben Mehmet. Burada merhabayı atladı ve bu şekilde sonucu ulaştırdı. Evet arkadaşlar, 6. fonksiyonumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk ve biraz yoruldunuz farkındayım. Son fonksiyonumuza geçiyoruz artık. Son fonksiyonumuzun adı da str ok. String'i belirli bir ayraç ile parçalara ayırmaya yarıyor. Bence bu çok önemli bir özellik. Bazen işte bir yerden bir karakter aldığınız zaman o karakter içerisindeki sadece belirli bir yeri kullanmak istediğinizde bu str ok'u kullanıyorsunuz. Gayet kullanışlı bir fonksiyon. Şimdi yine char str ile başlıyorum. Char str.
Şimdi bazen işte bir boşlukla genellikle veya işte belirli bir karakterle bu ayırma işlemi yapılır. Burada mesela biz virgülle ayıralım. Merhaba, bakın merhaba dünya virgül C virgül hatta C programlama diyelim. Bunu bütün olarak alalım. Sonra char diyorum. Parça str OK str ve virgül olarak gösteriyorum. Sonra while, bunu niye yaptığımı size göstereceğim. Parça null'a eşit olmadığı sürece bu döngüye devam et diyorum. Ve printf %s ters slash n ters slash n ve parça diyorum. Ve daha sonrasında parça değerine eğer ki şöyle bir şey varsa ok diyorum. Str ok. Burada null'un içerisinde bu ifadeyi yapıyorum. Şimdi bu ifadenin ne anlama geldiğini soracak olursanız arkadaşlar. Yani burada bu karakter dizisi null'a gelene kadar, yani burada sürekli bir ifade döndürecektir. Şimdi burada eğer ki yoksa null döndürüyor. Null döndürdüğü için de zaten görmüş olduğunuz gibi while döngüsünden çıkacak. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar aslında. Bakın merhaba dünya ve C programlama. Şimdi arkadaşlar burayı anlattım ama çok böyle anlaşılır olmayabilir. Şimdi bunu bir kısaca tekrardan açıklayalım. Şimdi biz ne yaptık? Strok fonksiyonunda bölünmek istenen metin ve ayrıştırıcı karakter virgülle ayrıldı. Bunu zaten anlamıştık. Daha sonrasında ilk çağrıda, yani ilk şurada yaptığımız işlemle birlikte str dizisinin ilk virgül karakterine kadar olan kısmını alır ve bunu geri döndürür. Yani merhabaya kadar aldı ve bunu geri döndürür. İlk başta zaten bu şekilde oluyor.
Daha sonrasında bu kalan kısmı arkadaşlar biz null değerini atıyoruz. Yani bura aslında kayboluyor. Sonra bir sonraki yerde, yani burada parçaya eşitliyoruz ya. Bu parçanın bir sonraki yeri aslında şuradan başlayacak. Null'dan sonrasına kadar başlayacak. Bu bölünmeye kadar olacak ve buradan sonrasında başlamasını sağlıyor aslında. Burada yapmış olduğumuz işlem. Şimdi buraya kadar null attık. Geldi null'dan bir sonraki yer dünya. Dünyayı alacak virgüle kadar. Virgülden sonra zaten tekrardan ayırıyor. Sonra yine tekrardan alacak ve bu kez yine null'u gördüğü için, şurada null'u gördüğü için artık parçada null'a eşit olacak ve bu şekilde arkadaşlar işlem tamamlanmış olacak. Yani bu biraz karışık oldu. O yüzden tekrardan bunu belirtmek istedim arkadaşlar. Evet, bu derste 22 dakika olmuş bu arada. Biraz uzun sürdü. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle diyelim o zaman. İyi çalışmalar.